Tanrı biliyor ya, o gece yaşananları geri almak mümkün olsaydı eğer, hiç düşünmeden bunu yapardım. Her şey birdenbire çığırından çıktı. Beyoğlu çikolatası.
E, tabii. Bu aptal şakaların ve sen artık kabak tadı vermeye başladı.
Demek öyle düşünüyorsun. Oysa bugün buraya gelirken senin ne kadar zarif bir kadın olduğunu düşünüyordum. Ve seni muah <laughs> diye öpecektim. Ama görüyorum ki ayakların, ayaklarındaki ojeler çıkmış.
Sen bakımlı olmanın ne demek olduğunu asla bilemezsin.
Artık gerçekleri görüyorum. Bu gece son gecemiz olabilir. Morede fosforlum.
Bende kara sevda var.
İstiklal Caddesi'ne buradan bakmak ne güzel. Bu arada rujunun tadını hiç sevmedim, sanki şey gibi. Ayva suyu.